Tamam benim güzel oğlum. Tamam güzel oğlum. Tamam. Ya Ato, Allah Mehmet için dur ya. Ne yapmışım oğlum? Sen, kızdırma. A, çoluk, bırakın, kendim, sen, sen hayvanı kızdırma. Sen hayvanı kızdırma. Ben sana başka bir şey, şey... O da benim için değil valla senin için. Kafasını mafası sana geçirir meçirir. Ne için mi uğraşayım ya hayvanla? Bir geleydiler bizimle. Biri geleydi ama ben ne anlıyorum hayvanda? Sanki ben çok anlıyorum. Ne anlıyorum? Dur, dur, dur. Allah'ıma kızdı kulağıma kızdı. Yavaşla yavaş. Ya yavaş. Bak, üstümüze doğru geliyor bir tarafıma. Kafa bursa ben. At o. Kızdırma kızdırma, bir şey olmaz. Tamam oğlum, tamam benim oğlum. Ne ya. Allah'ıma, Allah'ıma kızdı. <laughs> yavaş, at o yavaş. Dur oğlum dur. Dur oğlum dur. Dur babuşka. tamam oğlum tamam tamam. Tamam oğlum tamam. Atacım, ya ya ma kafa atıyor ha. Tam ben ne yapmışım? Ya, dur ne çekiyorsun Allah? Ne çekmişim ya? Ya dur kameranı ne çekiyor insanı gazel ediyor ya. Ya ne saçmalıyorsun? geliyor? Dur hele. Atacım. Dur dur. Ya atacım, imanımı da bezledim tanrım diyor. Tamam. Oğlum. Tamam. Tamam, tamam, tamam. Tamam ya kafa atıyor, at o. Lan <laughs> sana Allah'ın baha. <laughs> dur estağfurullah. Ne diyor? Sinirlendin mi? Bir şey yapmaz oğlum. Sinirlendirirsen ben ne yapayım? Ben ya de... Sen... kafasını salıyor, at o. Dur arabayı durduruyor. ya. Bana bak. Dur oğlum, dur. Bana bak. Ya dur kafa atıyor, imanım. Tamam ya, at o. Ya ama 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 kafa atıyor, dur Ya, ya. ne gibisiniz? Ya tamam. Atacan dursana. Tamam bir dakika dur. Dur geliyorum. Dur ya. Ben de orası, şimdi ya bununla? <laughs> ya Allah Muhammed'i. Tamam. Geç. Tamam. Geç. Ben gidiyorum abi. Zeki! Allah'ıma sen gidersen bu, bu, durmaz. abi ben nasıl edeyim ya? Oros bağlı. Bağlı ya Dur oğlum dur. Dur! Dur oğlum dur. Dur oğlum. Düş. Dur oğlum düş. Dur. Ya Atacan, kurban yok mu? Buna bir ip bağlıyor. İp yok ki. Bak, bak, İp nerede var ya? Ya Atacan, benim anamı sikesin. Seninle bir daha hiçbir yere gelmiyor. Tamam da ben ne yapmışım amca öyle. Telefon aç gelsin arıyor. Kim gelsin? Ha adam gelsin dedi adam gelsin. Ya ben uğraş. Şalmam ya. At o. Ya benim bir tarafıma kafası gelsin var ya. Allah'ıma kitabıma sen. Dur oğlum dur. Dur oğlum ya. Rabbi ya Resulullah ya. Adam bu ne boğuktur benim başım. Ya Allah'ın kitabı ya. Allah'ın Ya bu delidir başımıza beladır ya. Oğlum benim başımın ağzına Deli Gezdürdü. deli ne yapayım? Bak. Ne durdun? Ya at o durdun arabayı ya. Tamam da ben ne yapmışım? Ya, şey Sen beni ya. Ya Allah'ım Ahmet Allah için ya. Ya at <laughs> Tamam dur, ya. dur dur dur. Dur onu göndereyim. Dur ya. Bak şimdi göndereyim onu. Dur ya ayıptır ya adam. Gözü gönderdim bak. Ne yapma? Gitti. Ya güne çıkıyor, güne, güne. geri gönderirim. Ya beni bağla, bağla. Ateş <laughs> Ya Rabbi. İp yok oğlum, ip Ya birinden Allah Allah, Mehmet için benim bir tarafıma kafa vuracak, o da yok. Çocuk şakası değil, ya. Ateş al. Kırpana bırakma, yok mu öyle yok? Dur oğlum, dur. Ya Allah için, at o. Ya sen benim, bak dur az kaldı Ya ne kaldı adam adama dedik bakma beni gelsin ya. Tamam. Ben uğraşamam ya.